S T R verebilen şaman öne çıksın. Tamam. Abi okçular öne çık. Kanka çık, okçu öne çıksın önce. Tamam mı? Abi Lazar'da grup daveti al.
Savaşa nereden giriş yapıyoruz? Fark ediyor mu?
Grubu aldım. Grubu alan Beyler.
Sen kulesinde.
Forge çarında kim varsa kanka kalesiyle Oğuz'u şey alsın. Grubu alsın.
Aldım.
Grup alan çıksın beyler. Tamam. Bıçakçı kanka S N C çarındaki Jukai'yi S T R ver kanka.
Grubunu alan dara geçsin. Dirseğe de geçsin.
Yuto S N C'yi al kankam. Yuto S N C'yi al.
Oğlum bana niye kimse haber vermiyor ben?
Yusuf S N C'yi al kankam. Beyler üç kişi eksik gir içeriye. Yusuf S N C'yi al, grubunu ver. Krixus'u aldım. Krixus oradan çık kanka.
Subutay'ın oyan grup yok.
Gel gruba kanka.
Baron'un grubu yok.
Bir daha at, bir daha at Sine'ye.
Sine'ye tekrardan atıyorum. Attım kankam. Eliza. Beyler. Ee, S N C çarında kanka bir tane daha şaman al, H P ver. Aven çarındaki Aven gel buraya kanka. Mahkum S N C'yi al. Efsane Emre'yi al. Impulse'u al. Kim kaldı? Rejo. Hızlı bir şekilde kanka Uslanmaz kırk altıyı al. Keza'yı al. Impuls al. Rejo sen burada bekle. Sonradan giren o üç kişi gelecek şimdi. iki kişi gelecek. O iki kişiyi de grubu al. Beyler grubu olan şimdi ileriye çıksın. Grubu olan ileriye
Bana grubu attı ama grubu sonra çekti benden.
Tamam. Gruba, grup olan ileriye geçsin kanka. Grup olan ileriye geçsin.
Özelliği düzgün verin.
Grup olan ileriye geçsin. Grubu olmayan kalsın kanka burada. Grubun yok mu kanka? Ryan var. Tamam. Rejo. Beyler iki kişi eksik. Kim abi? Savaşı başlatacağım. Beyler tatlını, pancını, soğutma iksirini bas. P P şebnemini, yarı şebnemini aç. Balıklarını bas. Cevherlerini kontrol et. Ha benden bu kadar beyler. Tamam mı? Yerim de zaten çok müsait değil. Şunu bunu yap da diyemem. Kanka aile evindeyim yazmış. Kim yönlendirecek şimdi? Barış. Sendeyiz kanka o zaman.
Abi yok, ben komut veremem.
Kankam komut değil ya. Yönlendirebiliyorsun en azından. Şuraya buraya patla demen yeterli bizim için de.
Batu yok mu burada? Batu yapsın işte.
Abi biri versin. Benim komutum falan iyi değil ya. Gerçekten. Başkası
Abi niye herkes oyunda değil? Niye herkes oyunda değil? Aşağı insenize. Hemen gel şu oyuna girenler insin aşağı. İn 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 in.
Bir kişi var abi.
Şu
Şaman artı versin mi ya?
Videoları unutmayın videoları.
Tamam şu öne geç bir şaman. Yaklaşın bir artı alın. Bak artısı olmayanlar var. Gel baba.
Artısı olmayanlar var. Gelsin. Grupta olmayan var mı?
Şu geç çite, arkadan çıkmayacaksın.
Girmeyen kişi de girsin artık. Hadi.
Şu girmeyen bir kişi
Ben gireyim yan karakterle.
Hayır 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 dur dur dur. Bir kişi var burada. Şu an kim yok? Ona bakmaya çalışıyorum.
Aşkım bir saniye. Savaş başlayacak.
Abi Sempier kim? Sempier çarı yok burada. Bana özelden yazıyor. Burada mı Sempier?
Beyler bakın, kapıda kapıda sakın ila darda kalmayın. Bakın sakın diyorum. Kapıda sıkışmayın. Kapıda sıkışırsanız bu savaşı kaybederiz. Rica ediyorum. Dağınık oynayın.
yirmi dört olunca sayılmıyor mu?
Hadi beyler.
Çağırın kim eksikse ya gelsin.
Tamam hadi. Onur Boy'la bana yazıyor.
Ben girerim benim yan çarla.
Ya gerek yok oğlum, yirmi dört olunca sayılır ya, niye sayılmasın?
Sayılmıyor.
Ha geldi.
Ha, geldi zaten.
Tamam, hallettik hallettik.
Ha neredesin be?
Videoları unutmayın, videoları.
İyi iyi hoş geldin.
O son kişi de gelsin.
Videoları herkes mikrofonu kapatıyor.
Gruba da alın.
Herkes mikrofonu kapatıyor. Kapat herkes mikrofonu kapatsın herkes. Tamamdır, herkes geldi. Gel sola doğru, gel sola doğru. Yapış çite. Çite yapış, çite yapış, çite yapış. Abi ilk komutum abi. Beni alttan alın sikerler bak.
Batu destek veririm, devam et. Sıkıntı yok.
Forcamı götür. Ver hazır abi. Tatlınızı pancınızı basmayı unutmayın. Yaralı hipili şebnemlerinizi basmayı unutmayın beyler.
Aç her şeyini.
Dimdirekt basıyoruz. Okçulara basıyoruz. Direkt buradan çıkıp basıyoruz. Okçulara basıyoruz. Adamlar sağ taraftan geldi.
Çık, çık, çık.
Bas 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 üstlerine bas üstlerine patla. Patla şu karambolü patlayın. Hep beraber patlayın beyler. Patla şu karambole.
Geç onları yarı sahaya.
Geç onları yarı sahaya, geç onları yarı sahaya, geç onları yarı sahaya, geç onları yarı sahaya.
onları yarı
Yan skill atmayı unutma. Şaman yan skill atmayı unutma. Şaman yan skill atmayı unutma. Şamanlar dön dolaş yapıyorsun. Şamanlar dön dolaş yapıyorsun. Sol kırmızı ateşin orayı gördün mü? Sol çiti gördün mü? Şamanlar dön dolaş yapıyorsun. Gel patla, gel patla. Onları base ağzı sol gel patla. Gel patla beyler, gel patla.
Çok iyi.
Beyler, beyler yan skill atıyorsun. Yan skill atıyorsun, yan skill atıyorsun. Karambole yan skill atıyorsun. Çözmeciler çözmeni atıyorsun. Buff dön şaman, buff dön. Taş- Taş üstü taş sağ, taş üstü taş sağ.
İçindekileri kesmeyi unutma. Yan skill oyna.
Gördün mü? Taş üstü taş sağ. Gel buraya. Şamanlar dön dolaş yap. Şamanlar dön dolaş yap. Bir, şaman iki, şaman üç. Patla. Patla şaman. Şaman patla. Şaman patla. Karambole patla. Çok iyisiniz şaman. Dön dolaş yap. Dön dolaş yap. Dön dolaş yap. Karambole yan skill atıyorsun.
Karambolden çıkarma. Olabildiğince yan skill at.
Karambolden çıkarma. Karambole yan skill at. Hadi beyler. Hadi beyler. Hadi beyler. Sağ taraf. Sağ, sağ çiti gördün mü? Sağ çiti gördün mü? Sağ çiti gördün mü? Bak sağ taraf.
Taşa yakın oynuyorlar. Kaçırma orayı. Gel.
Taş üstü bizim base oynuyor. Taş üstü bizim base oynuyor. Yardıma gel, yardıma gel, yardıma gel abi. Çözmeciler çözme atsın.
Birlikte oyna.
Çözmeciler çözme atsın. Birlikte oynayın.
Sağ karambol gör patla.
Şamanları buff geç, şamanları buff geç. Sağ karambol gör patla, sağ karambol gör patla, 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 patla.
Çok iyi, devam et böyle.
Çok iyisiniz beyler. Çok iyi karambol. Yan skill atmayı unutma. Yan skill atmayı unutma. Karambolden çıkana yan skill atıyorsun. Büyü çözmeciler, okçuları alıyorsun. Büyü çözmeciler, okçuları alıyorsun. Tut okçuları. Okçuları tut. Okçular çok vuruyor. Şu okçuları tut. Sağ tarafı yine gördün mü? Sağ taraf full karambol. Sağ tarafta bir ve bir savaşıyorsunuz. Bak sağ taraf full karambol. Patla şaman bir, şaman iki, şaman üç patla şaman. Şaman patla.
Aldın orayı. Mükemmelsin oğlum. Haydi.
Dön dolaş yap şaman. Şaman dön dolaş yapıyorsun.
Çık oradan şimdi.
Karambole yan skill atıyorsun.
Boz orayı tekrar geliyor.
Şaman dön dolaş yapıyorsun. Sağ, du- sağ duvar yanı, sağ duvar yanı. Karambolü görüyorsun. Şaman bir, şaman iki, şaman üç. Gel patla şaman. Şaman gel patla.
Oğlum üstündeki adam alın artık ya.
Çok iyisin. Devam et. Arada bir okçunu kurtar unutma.
Şaman yardım ediyorsun. Şaman yardım ediyorsun. Okçuları kurtarmayı artı ver.
Artı vermeyi unutma.
Şaman artı ver. Şaman artı ver. Çok iyisin. Çok
Bak
Taş yanı gördüm taş
iyisin.
taşın önü.
yanı. Gel.
Gel taş önü, gel taş önü taş sağ, gel taş önü taş sağ, gel taş önü taş sağ.
Çok iyi. Devam et oğlum.
Patla şaman. Taş.
Şimdi sen. Şimdi sen.
Patla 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 buraya. Taş önü taş sağ patla.
Çok iyisiniz beyler.
Çok iyi. Devam et
Şamanlar
Gel taş var, taş var,
böyle.
artı vermeyi unutma.
geldi.
Şamanlar artı vermeyi unutma.
İçindekilere yan skill oyna.
Fark attık oğlum. Çık vur lan, çık vur. Şamanlar hadi.
Bağırma amına koyayım çocuğu.
Hadi şamanlar. Hadi şamanlar. Taş sağ taş. Sağ taşa patla. Sağ taşa patla.
Gaza gelmeyin unutmayın.
Vur şunları oğlum.
İçinde adam bırakma. Hep yan skill oyna.
Vurun lan şunlara.
Taş sağ, taş sağ, karambol gel patla.
Vurun lan şunlara. At farkına at.
Hiç hiç kaçırma.
Farkına at. Vur şunlara. Taş sağını gördün.
Karambol gör.
Yan skill atmayı unutmuyorsun. Yan skill atmayı unutmuyorsun. Şamanlar artırı geç. Şamanlar artırı geç. Patla şuraya. Taş sağ pat, taş sağ patla. Taş sağ patla. Taş üstünü gör. Taş üstünü gör.
Çok iyi. Devam et oğlum.
Şaman bir. Şaman iki. Şaman üç. Taş üstü gel patla. Taş üstü gel patla. Şaman taş üstü gel patla. Yan skill atmayı unutma.
Boz karambolü, boz karambolü.
Çok iyisiniz lan şamanlar. Çok iyisiniz şamanlar. Dön dolaş yap patla. Bap vermeyi unutma şamanlar. Şamanlar bap vermeyi unutma. Okçuları. Yürü çözmeleri okçuları unutma. Bak abi çözmesiz adamlar görüyorum ha. Çözün. Çözün abi. Çözün abi. Yan skill atmayı unutma. Çöz abi. Şaman taş üstünü gördün mü? Şaman taş üstüne bak. Şaman bir. Şaman iki. Şaman üç. Gel patla abi. Gel patla. Gel patla. Gel patla. Gel patla. Çok iyisiniz lan şamanlar. Gel çok iyisiniz. Vur yan skill atmayı unutmayın. Yan skill atmayı unutmayın. Öndesiniz beyler. Hadi beyler hadi farkı kapatıyorlar. Lan patlayın lan bizim base ağzı. Bizim base ağzı patlayın lan. Yaşatmayın lan şunları. Yaşatmayın. Şu amına kodumun çocuklarını yaşatmayın. Bas şunların üstüne. Bas. Bas şunların üstüne. Hadi beyler.
İçinde adam bırakma. Olabildiğince yan skill oyna.
Hadi beyler. Yan skill atmayı unutma. Şamanlar. Karambolden çıkıp yan skill atıyorsun.
Oğlum şuraya bir yardım edin la.
Ölmüyorsun. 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 Taş üstünü gördün mü?
Bak taş önü, taş önü.
Şaman bir. Şaman iki. Şaman üç. Taş önü patla.
Çok iyi. Boz orayı, boz orayı, boz orayı.
Helal beyler size. Boz orayı, boz orayı. Yan skill atmayı unutma. Boz orayı, yan skill atmayı unutma beyler. Büyü çözmeciler bak büyüsü bak çözün abi, adamları çözün, adamları çözün, adamları çözün. Şamanlar artı vermeyi unutma. Bizim kapı ağzı bir, bizim kapı ağzı iki, bizim kapı ağzı üç. Gel patla, gel patla, gel patla şu karambole, gel patla şu karambole. Çok iyisiniz lan beyler. Karambolü boz, karambolü boz, karambolü boz. Yan skill çalışıyorsun. Karambolü bozup yan skill çalışıyorsun. Hadi beyler. Oğlum fark atıyoruz. Hadi beyler, hadi beyler, hadi beyler. Şaman. Şaman dön dolaş yapıyorsun.
Bizim kapı ağzını gör. Kapı ağzını gör.
Şaman dön dolaş yapıyorsun.
Kapı ağzı karambol.
Bizim kapı ağzı bir, bizim kapı ağzı iki, bizim kapı ağzı üç. Patla. Şaman patla, şaman patla, şaman patla, şaman patla. Çok iyisiniz. Çok iyisiniz lan beyler. Çok iyisiniz beyler. Yan skill atmayı unutmayın. Çözün. Çözün abi. Önünüze geleni çözün. Önünüze geleni çözün. Önünüze geleni.
Elin boş kalmasın. Geldikçe at.
Aynen öyle. Yan skill atmayı unutmayın. Bak beyler yan skill atmayı unutmayın. Yan skill atmayı unutmayın.
Kapıda sıkışmayın.
İlk defa yaptım amına koyayım ya.
Bizim kapı ağzı bir. Bizim kapı ağzı iki. Bizim kapı ağzı üç. Gel patla şaman. Şaman gel patla buraya. Gel. Gel şaman gel buraya patla.
Destekle Karabüyü. Destekle orayı.
Gel şaman buraya patla. Hemen yan skill atıyorsun oraya. Yan skill atıyorsun. Yan skill atıyorsun. Çok iyisiniz beyler. yirmi fark attık. Bas şunlara ya. Bas şunlara lan. Basın lan şunlara. Kim lan bunlar? Taş üstüne gel. Taş üstü, taş üstü sağ. Taş üstü sağ bir. Taş üstü sağ iki. Taş üstü sağ üç. Gel patla abi şuraya. Gel patla şuraya. Çok iyisiniz lan beyler. Çok iyisiniz. Hadi abi. Dön dolaş yapıyorsun. Yan skill atıyorsun. Dön dolaş yapıyorsun. Yan skill atıyorsun beyler. Dön dolaş yapıyorsun. Yan skill atıyorsun. Çok iyisiniz beyler. Dön dolaş yapıyorsun. Şaman bir. Şaman iki. Şaman üç. Sağ tarafı gördün mü? Sağ çiti gör. Sağ, sağ çiti gör. Şaman bir. Şaman iki. Şaman üç. Patla. Gel sağ tarafı patla. Şaman gel patla şuraya. Bas oğlum şunlara. Basın oğlum şunlara. Bas oğlum şunlara.
Bitir, bas bitir.
Altı, altı fark var lan. Bas lan şunları. Kim lan bunlar? Bas oğlum amına kodumun çocuklarına. Bas lan. Bas lan şunlara. Bas oğlum. Hadi oğlum. Elinize sağlık. Elinize sağlık beyler.
Size sağlık.
Nice.